Selam millet, ben Azaki. Bugün sizlere Boruto'nun yetmiş beşinci manga bölümünü sizler için inceleyeceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya da like atarsanız bana çok destek vermiş olursunuz. Ve ek bir şey daha söylemem gerekiyor. Bu pazar günü bir video daha gelecek. Bu video içindeki eksik ayrıntıları orada detaylı olarak inceleyeceğim. Her neyse, fazla uzatmadan videoya geçelim. Bölüm Amado'nun Eida ve Daemon hakkında bilgi vermesiyle başlıyor. Amado, Eida'nın cinsiyet fark etmeksizin herkesi etkileyebileceğine, sadece kendi kan bağının bulunduğu kişiler ve Otsutsuki'leri etkileyemeyeceğini söylüyor. Ayrıca sol gözünde bulunan Senrigan'ı ile dünyada olan biten her şeyi sanki oradaymış gibi görmesini ve duymasını sağladığını, ayrıca geçmişteki olayları görebilmesini sağladığını, ancak kendi doğumundan önceki olayları göremediğini anlatıyor. Yani sadece son on altı yıl içindeki olayları görebiliyor. Daimon'un yeteneğinin ise ona zarar verecek olan saldırıları geri yansıtması olduğunu ve bunun için elinin bir insana temas etmesi gerektiğini, ayrıca yeteneğinin de temas ettiği kişiye geçtiğini söylüyor. Naruto da ne yetenekler ama diyerek bayağı şaşırıyor. Ama da son olarak da Daimon'la ilgili asla ona öldürme niyetli saldırmamaları gerektiğini söylüyor. Zaten o sırada Kawaki Daimon'a tokat atmayı düşünüyor ve kendine geri yansıyor. Naruto o sırada Amado'ya nasıl böyle yetenekler üretebildiğini soruyor. Amado da üretmek doğru bir kavram olmaz. Ben tanrı değilim, bir insanım. Ben bir şeyler yaratamam. Sadece yaptığım tek şey var olan şeyleri aktarmak deyince Shikamaru aktarmak mı? Nasıl yani diye soruyor. Amado da evet, yetenekleri bir tanrı tarafından verildi. Tanrı seviyesine ulaşmış biri. Otsutsuki Shibai. O anda herkes şaşırıyor. Shikamaru Amado'ya bu Otsutsuki Shibai de kim? Nerede şimdi diye soruyor. Amado ise endişelenme. O artık yok. Sadece kalıntıları var diyor. Amado hemen ardından Otsutsuki'lerin gezegenlerin enerjilerini çakra meyvesi olarak yiyerek ve karmanın sürekli gelişmesi sonucunda evrim geçirerek tanrı seviyesine yükseldiğini anlatıyor. Shibai ninjutsu bile kullanmadan sadece eliyle fırtınalar yaratabilir ve şimşekler çarptırabileceğini ve bu tanrısal yeteneklere ne ninjutsu ne de bilge sanatları değil, bunlara shinjutsu dendiğini, yani ilahi mucizeler olduğunu anlatıyor. Eida ve Daimon'un yetenekleri, Kodun pençe izi, Kawaki'nin Ishiki'den aldığı Sukuna Ikona ve Daikokuten'de Shinjutsu olduğunu söylüyor. Karma'nın da Shinjutsu olduğunu ve Ninjutsu'nun işaretlerle çakraya şekil vererek Shinjutsu'ya benzer şeyler yapmak olduğunu söylüyor. Shikamaru Amado'ya karma sayesinde sonsuza kadar yaşayabilmesi gerekmiyor mu? Peki neden öldü? Shibai'ye ne oldu diye soruyor. Amado da bilmiyorum. Muhtemelen öldürüldü. Ama belki de yeniden bir evrim geçirip artık fiziksel bir vücuda ihtiyaç duymadığından vücudunu arkada bırakmış olabileceğinden bahsediyor. Ardından Delta geliyor ve Sarada'ya Eida ile görüşmek istediğini söylüyor.
Ve sonrasında Sumire gelip komut sözcükleri söyleyerek Delta'yı uyutuyor. Ardından Amado, Akebi adında bir kızı olduğunu ve hastalığına bir çare bulunamadığından on iki yıl önce öldüğünü ve ilaç bulunamadığı için bir klon yapıp kızının bilincini klona aktarmaya çalıştığını anlatıyor. Kızı Akebi'nin klonu ise Delta. Sürekli yeni klon yapıp kızının bilincini aktarmaya çalıştığını ve başarısız olduğundan bahsediyor. Amado ardından ise Jigen ile tanışmasını anlatıyor. Jigen'e yardım edip tekrar dirilmesine ve dünyanın çakra meyvesini yemesine yardım ederse kızını tekrar canlandıracağını söylediğini anlatıyor. Naruto Amado'ya ama Jigen'e ihanet ettin, yani kızından vazgeçtin diyor. Amado Naruto'ya onun için her şeyi yapmaya hazırdım ama yaşanacak bir dünya olmadıktan sonra kızımı canlandırmanın ne faydası var? Ve beni yanlış anlama, kızımdan da vazgeçmiş değilim diyor. Jigen kızımı nasıl diriltecekti hiç söylemedi. Belki de diriltmeyi bile düşünmüyordu. Amado sonrasında karmanın diriltici gücünü araştırdığını ve bunun sadece Shinjitsu karmasıyla olabileceğini bulduğunu anlatıyor. Sumire ardından yani bu Kawaki'nin karması diyor. Amado sözlerine devam ederek Kawaki'nin karmasına kızımın verilerini ekledim. Kawaki'nin yapması gereken tek şeyin yeni bir klona karmasını vermesi olduğunu ve bunun kızını diriltmesine yeterli olacağını söylüyor. Shikamaru ardından Amado'ya tam güvenmediği için Eida'ya olan biteni kontrol etmesini söylüyor. Ve Eida gerçekten Sanzo Akebi adında bir kızı olduğunu ve yirmi dört yaşında öldüğünü ve de Amado'nun anlattıklarının doğru olduğunu söylüyor. Ardından Momoshiki Boruto ile konuşmaya başlıyor. Aynı Naruto'nun Kurama ile konuşması gibi. Momoshiki, Boruto'ya söyleyeceklerimi Kawaki'ye çaktırma, onunla muhatap olmak istemiyorum diyor ve ardından Amado'nun söylediklerinde bir şeyler var deyince Boruto da sen de mi ona güvenmiyorsun, yani anlattıklarının hepsi yalan mı diye soruyor. Momoshiki de Shibai kısmı doğru, bu boyuttan olmayan bir Otsutsuki olduğunu söylüyor. Boruto da o zaman kızı hakkında mı yalan söylüyor diye soruyor. Momoshiki kim bilir bunu ben de bilmiyorum. Eida'nın yeteneği sinirimi bozuyor diyor. Mitsuki'nin Sage Mode açtığını ve artık beni gerçekten sinirlendirmeye başladın demesini görüyor. Shikadai de ardından arkadaş arkadaşa böyle yapmaz diye Kawaki'ye söylüyor ve orada bölüm bitiyor. Ancak ufak bir ayrıntı da var. Boruto geleceği görürken sağ gözü değişiyor. Bu Momoshiki'nin Byakugan'ı da olabilir ya da Jougan'da olabilir. Bu konuya bir sonraki videoda değineceğim. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup videoyu da like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
お前はもう死んでいる。
思いたこのでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな。目を開けてるのにまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しいお願いなんてもうすぐもっともっとやるから。